Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yeniliklerle sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu İslahan Atagül'den karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan gelen güzel paylaşımları kanalımda sizler için sunuyorum umarım beğenirsiniz arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdilik benden bu kadar olsun hoşça hoşçakalın kanalımı izlemede kalın